Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir projemizle tekrar canlandırmaya ve kullanıma sunmaya çalışacağımız bir abajur değişikliği yapacağız. Bu abajur önceden 500 watt ampulle, yani eski ampulle çalıştığı için çok elektrik tüketiyordu. Bu elektriğin sarfiyatını düşürebilmek için biz bunu LED'e çevireceğiz. LED'imizi aldık. LED'imiz 20 watt pardon. Açık gün ışığı olarak sarfiyatımız düşük diğerine göre. Bir diğer kısmında da eskiden 40 watt olan yer 5 watt'a düşürdük. Onu da LED'e çevirdik. Fakat buradaki sorunumuz şuydu. Arada dimmer olduğu için eskilere göre hani ışık gücünü artıran bir dimmerimiz vardı. Bu dimmer'i söktük. Biz şimdi bunu anahtarlıya direkt biliyorsunuz LED'lerde azaltma çoğaltma yok. Neyse gücü onu verir. Bunu verebilmesi için eskiden tabi dimmerimiz burada bu şeydeydi. Biz bunu tabi iptal ettik. Delikler iptal oldu. Yan tarafa çok daha güzel, çok daha anlamlı, manalı bir düğme iki kademeli yaptık. Lambaları ayrı ayrı çalıştırmak için. Şimdi biraz sonra onun montajını yapacağım. Montajdan sonra da size lambanın çalışma şeklini göstereceğim. Böyle güzel bir lamba olacak. Sarfiyatı düşük olacak. Sürekli salonunuzda kullanabileceğiniz, çöpe atmadan değerlendirebileceğiniz yeni bir proje olmuş oluyor. Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba, iyi günler. Montajımız bitti. Size nasıl çalıştığını göstereyim. Değerlendirmiş olduk. Şöyle bağladığımız LED'i gösteriyorum. Buradaki LED ve anahtarımız. Şimdi birinci konumda bu küçük LED'imiz yanmış olacak. İkinci konumda ortada ise hiç yanmıyor. İkinci konumda da gördüğünüz gibi diğer LED'imiz yanmış oluyor. Gayet güzel, şık oldu. Çok da kullanışlı oldu. Herkese tavsiye ederim. Bunları değerlendirebilirsiniz. Kesinlikle çöpe atmayın. Bu şekilde dönüşüm yapabilirsiniz. Güle güle kullanırsınız. İyi günler.